Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esaslı bir nikahla bir araya geldiğinde karı koca, erkek kadına bir ev satın almak zorunda mıdır? Cevap olarak diyoruz ki, kadının ev ihtiyacını karşılamak, Nikah akdinin gereği olarak erkeğin görevidir. Ama bu görev satın alarak da gerçekleşebileceği gibi kiralayarak da gerçekleşebilir. Mühim olan kadının sorunu olmayan bir evde yaşamasını sağlamasıdır. Bu kirası ödenerek sağlanıyorsa hiçbir sorun yok demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.